Casino Ufuğu kanalından merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün on yedi bin liralık sağlam bir kasamız var. Wild West Gold oyunundayız. Şansımızı deneyeceğiz. Umarım kazançlı güzel bir video olur. YouTube'da yeniyim arkadaşlar, bu kanal ile desteklerinizi bekliyorum. Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına sabitli. Her biri lisanslı yüklü çekim yaptığım sitedir. Herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Dikkatli oynayalım, merdiven altı sitelerden uzak duralım, paranıza ve emeğinize yazık. Kasa alımları açık, minimum bin T L kasası olanlar, bütçesi olanlar WhatsApp linki üzerinden iletişime geçebilirler. WhatsApp linkini de videonun yorum kısmından devamını oku bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğe karşılık da videoya bir like atarsanız çok makbule geçer. Hemen şöyle bin lira biraz az olur bu kasaya. Şöyle bir iki bin liralık satın almayla başlayacağız. Kazamız mübarek olsun. Bakalım iki bin lira bize ne kadar kazandıracak. Wild West Gold çok güzel kazançlar veren ve aynı zamanda da vermediği zaman da vermeyen bir oyun arkadaşlar. Ortası yok. Ya tam verir ya hiç vermez. Hemen şöyle hızlıca başlıyoruz. Haydi bakalım, bol bol yıldız, bol bol wild dileğiyle. İlk yıldızımız geldi, wild'imiz geldi. Bir uzatma yakışır oraya. Haydi bir uzatma, uzatmadı. Bir wild'imizi aldık. İkincisi karavana dedi. Karavanaya devam ediyoruz. Sıkıntı şu an için. Gelmedi ikinci yıldız. İkinci wild'imiz geldi. Bir yıldız daha gelse. Üçüncü wild'imiz geldi. Haydi oraya bir yıldız gelirsen güzel olur diyeceğim de yıldız yok. Bayağı bir zarar etti bu el. Bayağı bir zarar etti. Sıkıntı yok. Şöyle bahsimizi iki dört yüze çıkartıyoruz. İlk el bizden değildir giden. Abi çat diye yıldızı veriyorsun. İkinciyi de versene, uğraştırıyorsun bizi. Evet, ikinci de geldi. Üç sürpriz olur ama yok. Bayağıdır üç dört yıldızı göremiyoruz zaten. Yani video dışında da oynuyorum ben bu oyunu. Şöyle tebrikler. Hoş.
Gelmeyecek büyük ihtimal. Wild gelebilir bir satıra. Wild de gelmedi. Başa yıldız verdi. Orta boş. Dörde wild verdi. Beş boş. Ters yere verdi Wild'i. Oyun şu an için bayağı bir kötü. Yıldız verirse bir ihtimal. Onu da vermedi zaten. Şimdi mi geliyorsun? Abi para cesaretli olanı sever. Şöyle dört bin liralık satın aldık. Haydi bakalım. Üçüncü denememiz. İki el boş geçti sayılır. Bas. Tek yıldız. Güzel. Artı dördü kaptık buradan. Buradan bir şeyler yapman lazım. Bahis yüksek. İlk fena yere gelmedi. Devamı gelmiyor işte. Devamı gelse sıkıntı orada zaten. Bir tane wild de bırakıyor. üç dört el boş geçti bak. Güzel. Şu wild de yukarıya gelseydi. Evet, buradan bir şeyler verebilir. Nice dedi. dokuz yüz kırk dört lira ödeme aldık. Fena değil. Fena değil. Bir nice daha. Bir de fena değil. Devam. Başa güzel bir simge verse. Of. Son. Güzel bir simge vermedi. Mega dedi. Bir daha dört bin liralık satın alıyoruz. Evet. Güzel. Devam. Ah, şuraya bir yıldız giderdi.
Güzel. Üçüncü wiltimiz de geldi. Bir uzatma daha gelseydi araya. Nice dedi. dokuz yüz otuz iki lira verdi. Bu elde zarar yazdık. beş bin liralık alacağım arkadaşlar. Şurada beş bin liraya bir dört katı verse yeter. Birinci wildimiz geldi. Uzatma gelir mi? Evet, uzatmayı da aldık. Şu tablo fena bir tablo değil. Eğer wildleri kesmezse güzel bir kazanç elde ederiz. dokuz tane spinimiz var. Güzel. Güzel güzel. Devam wild. Dördüncü satıra da vermesi lazım. Güzel. Bir şeyler alırız buradan. Buradan bir şeyler alırız. Sensational dedi. Güzel. beş bin dört yüz yirmi beş lira verdi. Bahis çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım, bundan sonra vurgun zamanı. Nice dedi. sekiz yüz lira ödedi. Evet. Devam. Süper B dedi. iki bin dört yüz elli lira da buradan ödedi. Hadi bir uzatma gelir mi? Böyle bir yanlışlıkla bir uzatma gelir mi? Son satırdayız. Yok. Gelmedi. Mega dedi, bin yedi yüz seksen yedi lira da bunu ödedi. Başa, başa bir şurada dört tane kovboy bir alsak var ya. Güzel. Tek kovboy geldi. Ne ödeyecek? Simgeler güzel ama Sensational üç bin beş yüz altmış iki lira. Evet. Son iki spin. Bir wiltimiz daha geldi. Bir yıldız gelir mi? Ulan yapma be. Ah, bir yıldız gelseydi. on yedi bin yedi yüz kırk lira aldık arkadaşlar. Kasamız yirmi beş bin lira oldu. Şöyle son kez bir beş bin liralık daha deneyeceğim. Oyunun üstüne gidiyoruz bakalım. Evet, birinci wiltimiz geldi. İkincimiz boş. Hızlı çeviriyorum arkadaşlar. Güzel wiltler güzel doldu. Dördüncü wildimiz de geldi. Araya bir de uzatma soksaydı.
bin yüz elli beş. Hadi bir yıldız. Yok. Son elimiz. Yıldız vermedi. Yıldız verseydi çok güzel olurdu. Arkadaşlar gemileri yakacağız. Abi kumar böyle oynanır. Yapacak bir şey yok. Şöyle on bin liralık satın aldık. Bakalım on bin liraya ne verecek bize. Bin verip yollamasın da. Yıldız gelir mi? Gelmez büyük ihtimal. Evet. Yine karavana. İlk geldi, oraya bir yıldız yakışır. Yok, o da gelmedi. Haydi bir yıldız. Ama tek de gösterip bırakıyorsun, öyle de olmaz ki ya. Güzel büyük bir yıldız geldi. Haydi bir yıldız. Gitti bir alttan. Sana zaten vermiyor. Güzel. Hadi bir bir yıldız dörde. Yok, dört anamızı ağlattı bugün. Ne verecek abi? Mega dedi. üç bin dört yüz yirmi beş lira bir ödeme aldık. Bir bit daha geldi. yedi bin iki yüz kırk beş lira. Bir kere daha alacağım on bin liralık. Evet, ortaya bir wild yakaladık. Yıldız güzel. Hele şükür. Hele şükür dört free spinimizi aldık. Hele şükür. Bir yıldız. Devamı gelmedi. Hoş. Güzel. Wildler fena değil. Oraya da bir wild yukarıya. Ne verir? Süper bir dedi. dört bin beş yüz on lira ödeme aldık. Devam et yavrum. Başa güzel bir simge.
Son elimiz Mega dedi, güzel. on iki bin altı yüz elli, on üç bin altı yüz seksen lira. Kasamız yirmi dört bin lira oldu arkadaşlar. yedi bin lira karımız var. Fazla zorlamayalım. Burada yeterli. Dediğim gibi güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına sabitli. Her biri lisanslı, yüklü çekim yaptığım sitedir. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Merdiven altı sitelerden uzak duralım. Paranıza ve emeğinize yazık. Kasa alımları açık. Minimum beş yüz bin lira kasası olanlar WhatsApp linki üzerinden iletişime geçebilirler. WhatsApp linkini de videonun yorum kısmından devamını oku bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Hoşça kalın arkadaşlar.